Merhaba sevgili çocuklar. Füsun Öğretmen sınıfına hoş geldiniz. Sevgili ikinci sınıflarım, bu bölümde sizlerle eldeli toplama işlemi gerektiren problemler çözeceğiz. Haydi başlıyoruz. Evet sevgili çocuklar, problem çözerken nelere dikkat etmeliyiz? Hem onları anlatacağım hem de soruları birlikte çözeceğiz sizinle. En önemli şey çocuklar, soruyu çok iyi okumak. Ve daha sonra ne verilmiş bizden, ne isteniyor onları tespit etmek. Evet, haydi bakalım birlikte yapalım şimdi. Önce şöyle güzel bir kalem seçeyim ben. Ali 9 yaşındadır. Annesi Ali'den 25 yaş büyük olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Bir daha okuyalım sevgili çocuklar. Ali 9 yaşındadır. Hatta bunu not alalım. Ali 9 yaşındaymış. Bunu bize problemimiz vermiş. Evet. Annesi Ali'den 25 yaş büyük diyor. Bakın, annesi 25 yaşındadır demiyor sevgili çocuklar. Annesi Ali'den 25 yaş büyük. Yani annesinin yaşını bilmiyoruz şu anda. Neyi biliyoruz? Ali'den 25 yaş büyük olduğunu biliyoruz. O zaman önce annesinin yaşını bulmamız gerekiyor burada. Evet. Ne yapıyoruz o zaman? 25 ile 9'u topluyoruz sevgili çocuklar. 25 yaş büyükse bakalım annesi kaç yaşında? Evet. Toplama işlemine ilk önce birler basamağından başlarız. 5 9 daha ya da 9 5 daha. Toplama işleminin değişme özelliği vardır. Toplananların yerleri değişebilir. 9 daha büyük sayı olduğu için 9'u aklımda tutuyorum. 5'i sayıyorum üzerine. Sihirli parmaklar çıksın bakalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 iki basamaklı bir doğal sayı olduğu için çocuklar 14'ün tamamını buraya yazamıyoruz. Ne yapıyoruz? 14'ün 4'ünü birler basamağının altına yazıyoruz. Ve onluğu da ait olduğu yere onluklara gönderiyoruz ve elde var 1 diyoruz. 2. Bir de elde var 3. Burada başka toplanacak sayımız yok. 34. Nedir bu 34 sevgili çocuklar? Ali'nin annesinin yaşı.
Evet, şimdi artık problemin devamını getirebiliriz. İkisinin yaşları toplamı kaçtır? Bizden Ali ile annesinin yaşları toplamını bulmamızı istemiş. Annesi 34 yaşında, Ali 9 yaşında. Evet, toplayalım. 9, 4 daha 10, 11, 12, 13. 13'ün 3'ü. Elde var 1. Elde var 1'i nereye gönderdik? Onlar basamağına. Onluklara gönderdik. Evet, yine yazayım ben buraya en iyisi. 13. 13'ün birler basamağındaki 3. Birler basamağına geldi. Onlar basamağındaki 1 de onluklara gitti. 3, 1 daha 4. Evet çocuklar. İkisinin yaşları toplamı kaçmış? 43'müş. Şöyle bir daha bakalım. 9, 4 daha 13. 13'ün 3'ü. Elde var 1. Unutmuyoruz. 3. Altında başka toplanacak sayı yok. O zaman 3. Bir de elde var diyoruz. 4. Ali ile annesinin yaşları toplamı kaçmış? 43'müş sevgili çocuklar. Evet, gelsin ikinci sorumuz. Sınıfımızda 18 kız, kız öğrencilerin sayısından 4 fazla erkek öğrenci vardır. Sınıfımızda toplam kaç öğrenci vardır? Yine bizden toplamı soruyor sevgili çocuklar. Şimdi sınıfımızda kız ve erkekler karma şekilde öğretim yapıyoruz değil mi çocuklar? Bu sınıfta da 18 kız öğrenci varmış. Yazalım kızların sayısını. Kızların sayısı 18. Peki erkeklerin sayısını vermiş mi bize sevgili çocuklar? İsterseniz bir daha okuyalım o bölümü. Çünkü problemleri çözmek için çok iyi okumamız gerekiyor. Evet, kız öğrencilerin sayısından 4 fazla erkek varmış. Yani kızlar kadar var. Bir de onlardan 4 tane fazlaymış erkeklerin sayısı. Buraya yazıp yan yana toplayabiliriz bunu sevgili çocuklar. Bakalım kaç erkek öğrenci var sınıfta. İlk önce birler basamağını topluyoruz. O yüzden şöyle altlarını ne yapalım? Nokta koyalım. Hangi sayıların toplanacağını bilelim. 8, 4 daha 8 aklımda 4 parmağımı gösteriyorum. 9, 10, 11, 12. 12'nin ikisi. Çünkü buraya en büyük rakam 9 yazılabilir.
9'dan daha fazla olan 10, 11, 12, 13 gibi gidiyorsa onları ne yapmıyorduk? Yazmıyoruz sevgili çocuklar. Onluğu, 12'nin onluğunu onluklara gönderiyoruz. Elde var 1. Evet. Şimdi devam edelim bakalım. 1. 1 ile başka toplanacak sayımız var mı burada? Yok. Çünkü 4 tek basamaklı, bir basamaklı bir doğal sayı. O zaman 1, 1 de elde var. 2 diyoruz. 22. Nedir bu 22 sevgili çocuklar? Erkek öğrencilerin sayısı. 4 tane erkek öğrenci yok sınıfta. Dikkat edin bakın. 18 kız, kız öğrencilerin sayısından 4 fazla erkek öğrenci var. Fazla dediği için toplama işlemi yaptık. Erkek öğrencilerin sayısını bulduk. Şimdi sınıfımızda toplam kaç öğrenci var? Yani sınıf mevcudunu istiyor. Kız ve erkekler toplam kaç öğrenci? Kızlar 18'di. Erkekleri de bulduk 22. Toplayalım bakalım sınıf mevcudu kaçmış? Önce birlikler toplanır. 8, 2 daha 10. Evet. Yine 9'dan büyük bir sayı, 2 basamaklı bir doğal sayı. O zaman ne yapıyoruz? Onun sıfırını birler basamağının altına yazıyoruz. Bu bir onlukta onluklara gidiyor. O artık büyümüş. Onlukların olduğu bölmede olacak. 2, 1 daha 3, 1 de elde var 4. Sınıfta tam 40 öğrenci varmış çocuklar. Siz buraya öğrenci diye de yazın. Unutmayın. Anlaştık mı? Ben şöyle kısaca 40 olduğunu bildiriyorum. Toplam 6 soru çözeceğiz sevgili çocuklar. 2 tanesini çözdük. Üçüncü sorumuz gelsin. Sınıf dolabında 28 siyah, 45 renkli tahta kalemi vardır. Dolapta toplam kaç tahta kalemi vardır? Sevgili çocuklar bakın. Bu sefer siyah kalemlerin ve renkli tahta kalemlerin sayısı verilmiş bize. Kaç tane siyah kalem var? 28. Peki renkli tahta kalemleri kaç tane? 45. Bunlar bize verilenler. Neyi bulmamız isteniliyor? Dolapta toplam kaç tahta kalemi vardır? O zaman siyah kalemlerin sayısı ile renkli kalemlerin sayısını topluyoruz. 28 ile 45'i toplayalım.
Her zamanki gibi önce ne yapıyoruz? Birlikleri topluyoruz. 8, 5 daha. 8 aklımızda. 5 parmağımızı gösteriyoruz. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'ün 3'ü. Evet. Elde var 1. Elde var 1'i bir onlukta şöyle göstererek onluklara gönderiyorum. Biz buna eldeli toplama işlemi diyoruz. 4, 2 daha 6. Bir de elde var 7. Tam 73 kalem varmış sevgili çocuklar dolapta. Evet. Şöyle yanına da yazalım. Biz öğretmenler bunu öğrencilerimizden isteriz. Sizin öğretmeniniz de istiyordur muhakkak. Üçüncü sorumuzu bitirdik. Geriye 3 soru kaldı. Dördüncü soruyu görelim. Sizin de gördüğünüz gibi soruyu anladığımızda yapamayacağımız hiçbir problem yok. Dikkatli okuyoruz. Bir bahçede 24 erik ağacı var. Elma ağaçları erik ağaçlarının sayısından 26 fazladır. İşte buralara dikkat edin çocuklar. Yine bize elma ağaçlarının sayısını vermemiş. Erik ağaçlarının sayısından 26 fazladır demiş. Yani elma ağaçlarının sayısını biz bulacağız. Şimdi de esas problemde istenilen bahçede toplam kaç ağaç vardır? Evet, şuraya notumuzu alalım. Elma, yok elmayı yazmayalım önce ya. Erik ağaçlarını yazalım. Kaç erik ağacı var? 24. Problem bunu bize vermiş. 24 erik ağacı var. Peki kaç tane elma ağacı var? Elma ağaçlarının sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ne demişti bize problem? Elma ağaçları erik ağaçlarının sayısından 26 fazla. Yani erik ağaçları kadar var. 24 tane var. Bir de ondan 26 tane fazla elma ağacı var. Yani elma ağaçlarının sayısı erik ağaçlarından epey fazlaymış.
26 fazla eriklerden. Haydi toplayalım bakalım. Kaç tane elma ağacı var? Önce bu soruyu çözebilmemiz için elma ağaçlarının kaç tane olduğunu bulmamız gerekir. Evet, 24'te 4 tane birlik var, 26'da 6 tane birlik var. Önce birlikleri toplayalım. 4 6 daha ya da 6 4 daha 7, 8, 9, 10 eder. Sevgili çocuklar bakın 10 yine iki basamaklı bir doğal sayı. 9 olsaydı direkt yazacaktım. Ama eğer 9'dan büyük sayıysa, iki basamaklı bir doğal sayıysa onu o şekilde yazmıyoruz. Ne yapıyoruz? 10, 10'un sıfırını yazıyoruz. Eşittirden biraz uzağa. 10'un sıfırı birliklere gitti. Bir onluk da onluklara gidiyor. Şimdi onlukları topluyoruz. 2 onluk, 2 onluk daha 4 onluk eder. 2, 2 daha 4 eder. Bir de elde vardı 5. Evet sevgili çocuklar. Neyi bulduk biz şu anda? Neyi bulduk? Elma ağaç. Niye silindi bu şimdi? <laughs> Pardon çocuklar, orada ben alttaki sayıyı silmek istedim. Ama benim yazdığım diğer şeyde gitti. Evet, 50 tane elma ağacı var. 24 tane erik ağacı var. Bahçede toplam kaç ağaç var? Elma ağaçlarının sayısıyla erik ağaçlarının sayısını toplayalım şimdi. Evet. 0, 4 daha 4 eder. Bakın, eldeli toplama işlemi değil bu. 9'dan küçükse ya da 9'a kadarsa hemen yazıyoruz. 0, 4 daha 4, 5, 2 daha 7. Toplam 74 ağaç varmış bahçede. 24'ü erik, 50 tanesi elma ağacı. Toplam 74. Siz de yazıp çözün, tamam mı çocuklar? Ya da benimle birlikte işlemleri yapın. Beşinci sorumuz. Nil dün 28 problem çözdü. Harika. 28 problem çok güzel bir sayı. Bugün dünden 14 problem fazla çözdü. Nil 2 günde toplam kaç problem çözdü? Evet sevgili çocuklar, dikkat edelim. Nil dün 28 problem çözmüş. Bugün dünden 14 problem fazla çözmüş. Yani bugün 14 problem çözmemiş. Dünden 14 problem fazla çözmüş. Nil 2 günde toplam kaç problem çözdü? O zaman şöyle yazalım bakalım. Dün Ve bugün bildiklerimizi yerleştireceğiz şimdi. Neler verilmiş bize bu problemde? Ve neyi bilmemiz isteniyor, bulmamız isteniyor. Dün kaç problem çözmüş? 28. Bu verilmiş bize. Dün 28. Peki bugün kaç problem çözmüş? Dünden 14 problem fazla. Yani dün 28 tane çözmüştü. Bugün ise dünden daha fazla. Kaç tane fazla? 14 tane fazla çözmüş. O zaman ne yapıyoruz? Bugün çözdüğü problem sayısını bulmak için 28 ile 14'ü topluyoruz. Evet. Şimdi önce birlikleri toplayalım. 8, 4 daha. 9, 10, 11, 12. 8, 4 daha 12. Şuraya yazalım. 12'nin ikisi biraz uzağa yazılacak sevgili çocuklar. Çünkü önüne onluklar gelecek. Şimdi onlukları toplayalım. Ama 12'nin ikisini yazdıktan sonra birliği de onluklara götürmeyi unutmayalım. Elde var 1. Evet. 2. 1 daha 3. Bir de elde var 4. Bugün tam 42 problem çözmüş sevgili çocuklar. Dün 28, bugün 42. Evet, soru bizden ne istiyordu? Nil iki günde toplam kaç problem çözdü? Yani dün ve bugün çözdüğü problem sayısının toplamını istiyor bizden. Evet, artık bu soruyu çözebiliriz. Az önce çözemiyorduk. Az önce bugünün çözdüğü problem sayısını bulmamız gerekiyordu. Dün 28, bugün 42. Şöyle çocuklar, İlla büyük sayı yukarıda, küçük sayı aşağıda olacak diye bir şey yok toplama işleminde. Neden? Çünkü toplama işleminde sayıların yeri değişebilir. Ama çıkarma işleminde asla. Topluyoruz. 8, 2 daha. 8 aklımızda. 9, 10. Yine iki basamaklı bir sayı. O zaman onun sıfırını birliklere getirdik, yazdık. Birini de onluklara götürdük. Ve ne dedik? Elde var 1.
Şimdi onlukları toplayabiliriz. 4, 2 daha ya da 2, 4 daha hiç fark etmez. Hangisi daha kolay geliyorsa size. Hep büyüğün üstüne küçüğü eklerseniz daha kolay olur. 4, 2 daha, 5, 6, 1 de elde var. 7. Tam 70 problem çözmüş çocuklar. Güzel. Siz de çözüyor musunuz bu kadar problem? Bence deneyin. Yani en azından her gün 10 tane çözebilirsiniz. Geldik son sorumuza. Görelim bakalım son sorumuzu. Okul kantininde sabah 47, öğlen 25 paket meyve suyu satıldı. Kantinde bugün kaç paket meyve suyu satılmıştır? Neler verilmiş bize çocuklar? Yazalım. <coughs> Özür dilerim. Sabah 47 paket meyve suyu satılmış. <clears throat> Öğlen 25 paket. Bakın burada sabahtan şu kadar fazla demiyor. Direkt bize öğlen 25 paket satıldığını söylüyor. Öğle de diyebiliriz, öğlen de diyebiliriz. Evet. Burada başka bulmam gereken herhangi bir şey yok. Sabah 47, öğlen 25 paket meyve suyu satıldı. Kantinde bugün kaç paket meyve suyu satılmıştır? Direkt burada toplayabiliriz sevgili çocuklar. Haydi bakalım toplayalım. Bu arada siz benden önce de başlayabilirsiniz toplamaya. Önce birlikler. 7, 5 daha, 7 aklımızda. Sihirli parmaklar. 8, 9, 10, 11, 12. 12. 12'yi yana yazalım. İsterseniz artık yazmayabilirsiniz de. İyice oturduysa yazmamıza gerek yok. İlk etapta yazalım. 12'nin ikisi birler basamağına, 12'nin bir onlu ise onlar basamağına gidiyor onlukların yanına. 4, 2 daha 5, 6, 1 de elde var 7. Tam 72 paket meyve suyu satılmış. Evet çocuklar.
Bu bölümün sonuna geldik. O zaman diyorum ki problem çözmesi çalışması yaparken çok iyi okuyoruz. Problemde ne verilmiş, bizden neyi bulmamızı istiyor, onları tespit ediyoruz. Ondan sonra da adım adım sorularımızı çözüyoruz. Evet çocuklar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her çocuk özeldir. Unutmayın.